Türkiye geçen yıl altı Şubat'ta asrın felaketi olarak tarihe geçen Kahramanmaraş merkezli Elazığ dahil on bir ili etkileyen depremle sarsıldı. dokuz saat arayla iki ayrı deprem yaşayan Türkiye'de on dört milyon nüfus doğrudan etkilendi. elli üç binden fazla kişi hayatını kaybetti. Yaşadığımız büyük depremler sonrasında yaşamını yitiren vatandaşlarımıza bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. altı Şubat'ta Kahramanmaraş'ın Pazarcık ilçesinde saat dört on yedide yedi nokta yedi büyüklüğünde, Elbistan ilçesinde ise saat on üç yirmi dörtte yedi nokta altı büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Kahramanmaraş'ın yanı sıra Hatay, Osmaniye, Adıyaman, Diyarbakır, Şanlıurfa, Gaziantep, Kilis, Adana, Malatya ve Elazığ'ı vuran asrın felaketinde elli üç bin beş yüz otuz yedi kişi hayatını kaybetti, yüz yedi bin iki yüz on üç kişi yaralandı.
Kimse var mı? Lütfen sesimi duyan cevap versin. Kimse var mı?
Tüm kamu kuruluşları, mahalli idareler, sivil toplum kuruluşları ve gönüllülerin seferber olduğu deprem sonrası bölgeye su, gıda, ilaç ve giyecek başta olmak üzere tüm yaşam malzemeleri hızla gönderildi. Depremlerde yıkılan otuz sekiz bin dokuz yüz bir binada arama, yaşam olduğu belirlenen yirmi altı bin binada arama kurtarma faaliyeti gerçekleştirildi. Bölgede müdahale çalışmaları kapsamında on bir bin dört yüz seksen sekiz uluslararası, otuz beş bin iki yüz ellisi arama kurtarma, yüz kırk iki bini güvenlik personeli olmak üzere toplam altı yüz elli bin personel görev yaptı. Bölgede üç yüz elli çadır kent alanında altı yüz kırk beş bin çadır, dört yüz on dört konteyner kentte ise iki yüz on beş bin iki yüz yirmi dört konteyner kuruldu.
Geçici barınma hizmeti kapsamında bugüne kadar deprem bölgesinde üç yüz kırk dokuz bin haneye toplam on dört milyar dört yüz elli üç milyon lira kira destek ödemesi yapıldı. Bu kapsamda ev sahiplerine yedi bin beş yüz, kiracılara ise beş bin lira kira destek ödemesi devam ediyor. Depremden etkilenen Elazığ'da ise kırk dört bin dokuz yüz kırk bir afetzedeye on bin T L olarak hane başı destek ödemesi yapıldı. Toplamda dört yüz kırk dokuz milyon T L verildi. on bin sekiz yüz kırk bir afetzedeye ise hane başı on beş bin, toplamda ise yüz altmış iki milyon T L barınma desteği ödemesi yapıldı. dokuz bin yedi yüz otuz afetzedeye ise kira yardım ödemesi yapılıyor. Bu yardım toplamda ise üç yüz altmış üç milyon T L oldu. iki bin yirmi üç depremleri sonrası AFAD tarafından Elazığ'da depremzedelere yapılan desteklerin toplamı ise dokuz yüz yetmiş dört milyon T L'ye ulaştı. Depremin ardından başlatılan hasar tespit çalışmalarında on bin altı yüz doksan dört yapının ağır hasarlı, yüz iki yapının da acil yıkılması gerektiği tespit edilen kentte dokuz bin beş yüz yapının yıkımı gerçekleştirildi. Yapımına başlanılan iki bin dokuz yüz otuz altı konuttan kaba işlemlerinin ardından dış cephe ve ince işlemleri tamamlanan iki bin iki yüz elli beşi teslime hazır hale getirildi. Yıkım çalışmalarının etaplar halinde devam ettiği Elazığ'da yerinde dönüşüm projesi kapsamında da dört bin yirmi altı başvuru yapıldı.